Merhabalar, ben Ali Gündoğan. Kırıkkale Üniversitesi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün yapay zeka dersimizin ödevi olan MATLAB OnRamp'a kayıt olacağız öncelikle. Arama motoruna MATLAB Onramp yazdığımız zaman ilk çıkan yere giriyoruz. Ben daha önce kaydımı tamamlamıştım. Direkt buradan kolay bir şekilde giriş yapabiliyoruz. Kayıt olabiliriz yani. Göstereyim dilerseniz. Şuradan hesabım yok. Hesap yarat diyoruz. Buradan bilgilerimizi doldurup kaydımızı tamamlayabiliyoruz kolay bir şekilde. Buradan girişimimizi yaptığımızda Start kursa başla diyoruz. Burada 2 saatlik yaklaşık bir eğitim var. Videolar olacak tabii ki.
Hello and welcome. This course will introduce you to the MATLAB language and show you some real-world examples of how MATLAB is used.
Burada gördüğümüz gibi 14 adet kurs var.
The course starts by introducing some fundamental MATLAB commands, then focuses on importing and visualizing data, and finally provides some projects where you can use the skills you've gained.
Burada MATLAB'ın sık sık kullanılan bir komutlar, içinde kullanılan komutlar ve bilgilerin aktarılmasından bahsedeceğiz. Bahsedeceğini söylüyor açıkçası.
By the end of the course, you'll use MATLAB to analyze the light recorded from a star to determine if it's moving towards or away from the Earth. The course should take about 2 hours to complete, but you can leave anytime
Kursun sonunda final olarak güneşin hareketini, yani dünyaya hareketi yakınlaşıp uzaklaşmasını uzaklaşıyor muyuz? Bunu inceleyecekmişiz.
and come back later. Throughout the course, you'll be interacting with a web-based version of MATLAB inside our training environment. It has a slightly different look and feel from MATLAB Online or the desktop version of MATLAB, but don't worry, you're using the exact same MATLAB language.
Biz de bunun şu an online versiyonunu kullanıyoruz gördüğünüz gibi.
Enjoy the course.
Öbür biraz daha hani sürekli daha bir çok az bir gelişmişliği var sadece. Bu videomuz bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.